Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu balonları nasıl tavana astığımızı göstereceğiz. Ama bu bir sihir.
Derin nasıl yaptığımı göstereyim.
Hayır. Hayır. Birlikte yapacağız.
Peki sen bunu üfle, ben de onu üfleyeyim.
Tamam.
Üflemeyince olur.
Hadi üfleyin.
Üfle.
Adliyenin en sert savcısına.
Şimdi bunları biz ıslatalım hafifçe. Arkadaşlar, biz ıslatırken siz de kanala abone olup like atın ve hemen biz ıslatıp geliyoruz. Derin durdur.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, biz ıslatıp geldik. Şimdi balonlarımızı yerleştireceğiz.
Üfle Derin, üfle.
Evet arkadaşlar, ben de farklı bir yerde yapacağım.
Derin dur, gösteremedik. Bak.
Arkadaşlar, ben de bu balonu farklı bir yerde.
Derin göster bak. Üfle.
Hayır, ben tek başıma yapacağım.
Derin üfle.
Evet arkadaşlar, ben de bunu tek başıma yapacağım. Deniz şu an hasta. Şimdi Deniz, ben de gidip basabilir miyim?
Arkadaşlar, ben Harry Potter olduğum için asabilirim.
Deniz, sen de kamerayı tutsan, beni göstersen.
Ben
Tip tip tip.
Ben komik.